Şimdi bitti.
Aha adam var.
Var adam var.
Adam var, silahım yok.
Lan vur şuna vur.
Aa üstünde.
Dağın o.
Arkamda da var.
Oğlum adamda shotgun var, shotgun. Revenge aldım lan. Beni öldüren adammış.
Abi iki kişi daha çabuk, iki kişi daha.
Nazar değil.
Geldi Kürşat.
Armor'ı kırıldı abi. Down oldu. Ne oldu lan? O neydi?
Adam sıktı.
Kürşat. <laughs> Adam mermilerle içeri girdi.
Nerede o? Gördüm. Çatıda kanka ipne. Yeşil çatıda orada.
<gasps> Abi oğlum kim vurdu öyle?
Aa çatıda değil, çatıda değil. Burada, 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 burada aşağıda.
33 metre abi. Yok oldu adam. 46 metre. Araç araç.
Araba araba araba.
Şuradalar abi.
Bir tane strike alayım kanka. Bir tane strike alayım kanka.
Adam burada.
Beyler açsanız evi.
Diğerini kırdım da bu adam bir anda önüme çıkınca bıraktım onu. O eve girdi kesin. Aynen evin orada gözüküyor.
Arkamıza iniyor, arkamıza. Evi basalım mı? Şurada munition var.
Bas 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 abi, bas evi. Armor yok, armor yok, armor yok.
Orada başka.
Yukarı gel, yukarı gel. Allah belanızı vermesin. Canım yok, canım bir.
Üçümüz de gittik lan.
Canım bir, canım bir.
Oğlum merdivende adam hiç gözükmüyor ki. Beyaz elbisesi var Kürşat. Yine de görmedik. Adam merdivendeydi.
Gracias. Gracias.
Down biri beyler.
Armoru gitti lan.
Biri down, biri down.
Cluster, cluster.
Şurada.
Birini aldım gitti abi.
Cluster sakat ya. Cluster'a da ölmez adam.
Önünüzde.
Bir benim de çok kötü ya. Hiçbir şey görmüyorum ben ya.
Vallahi abi gözükmüyor.
Down oldu.
Abi ben de iş görmüyorum ama ne yapacağım şimdi? Oynuyorum. Ha ben buraya gitmem abi. Ne gidiyorum alan dışı adamlar.
Adam down oldu ya. Ananı sikeyim.
Ne yapalım, oynayacağız mı, bekleyeceğiz mi?
Gitmeyelim, boş ver.
Oynayalım ya kanka.
Abi yüksek ya, ne bileyim.
Kürşat. 7 7 armoru 0.
Down oldu, down oldu.
Bitir onu, bitti.
Öldü.
Bas ya orayı.
O zaman dağılalım öyle. İki kişi soldan, iki kişi sağdan. Alan geliyor, alan geliyor, alan geliyor. Bunlar gelecekler. Alan geliyor. Beyler munition var mı?
Down oldu.
Tamam. Sniper bakıyor. Alan niye bu kadar ağır geliyor? Aha burada, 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 burada.
Aşağıda aşağıda gördüm. Benim mermi bitti.
Benim de bitti. Munition vardı birinizde.
11 tane var, bende yok.
Arkamızda kral geçmiş. Arabayla gidiyor şu an.
Kürşat munition var mı?
Yok.
Yok kanka, parayı aldın mı sen, mermiyi çektin mi?
Beyler önümüzde bir sessiz olun.
Ben çektim.
Önümüzde adamlar.
Tamam.
Burada burada burada.
Önümüzde. Evet.
LC10.
Onu
Ne patladı lan böyle?
bilmiyorum kanki, dışarıdan çıkıyorlar.
Bomba attı.
Bekle, ben kaldıracağım seni.
Çanta var ha beyler.
Ananı.
Adam önümüzde beyler. Burada adam galiba.
Adam aldı, adam aldı shop'tan. Beyler biri sıkıyor bir yerden. Nereden bilmiyorum. Bilmiyorum.
Bu burada burada.
Nerede?
Nerede?
Beni.
Burayı
O adam var, adam var, adam var şeyde poliste.
Ya beni vurma ya.
Biliyorum.
Beni vurma ya. Allah belanızı versin.
Başkası var.
Oluyor.
Paraları var, paraları beyler.
Tamam. Poliste adam, şeyde adam var.
Yeşilde.
Burada, burada, burada.
Yetkilim yok para bana.
At bana at.
Para.
Alan geldi, alan, alan, alan.
Hayır.
Sıkıyorlar size beyler.
Sağlı sağlı fark şu.
Oğlum bu ne biçim pompa? Doldur artık şu mermiyi ya. Burada burada burada.
Ananı ya.
Sağında hemen Kürşat, duydun. Bak yatıyor. Yatıyor otun içinde.
Biri down, biri down. Biri down.
Öldürdüm.
Bomba at, bomba. Siz de atın bir şeyler abi.
Ya
Atladı lan. Lan.
Ay oğlum ne oluyor, yeter artık ya.
Allah kahretsin.
Tamam dur duymadım.
Ben sıkıyorum sana. At reis istersen.
Yakın silahım yok.
At istersen.
7 7.
Gel bir tane daha.
Şunun eşyalarına işaret atsanıza, ben buraya iner silahları alırım.
Buraya çıkılıyor mu?
Çanta çıktı.
Biri indi üstüme. Aynen.
Öldü. Ne yaptın sen? Ha?
Duruyor burada mal gibi.
Bir güzel kanka.
Oh.
Bak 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 bak.
Doğru yedi.
Down oldu beyler. Bak burası down.
Öldü.
Öldü tamam.
Öldü.
Paraşüt sesi geldi.
Öldü o.
Bu ne amına koyayım?
Arkaya dönelim böyle, arkamızdan basmaya gelenler olmasın.
Oo.
Oo, o neydi lan?
Bilmiyorum bir şey ne attı hiç anlamadım.
Aşağıdayım ben, aşağıda kimse yok.
Stun falan attılar herhalde abi.
Kafanda patladı lan.
Ok attı herhalde. Buradalar abi, gelin gelin buradan gelecekler beyler.
Kırmızıdan mı?
Ses geliyor aşağıdan.
Buraya mı gelelim?
Buradan al, şuradan. Şurada şurada. Şurada kanka.
Biz bakalım merkezdeyiz ya.
Çık. Aha bak önde. Biri daha var. Fatih orada. Tamam.
Abi 10 kişi kaldı, 10 kişi kaldı. Bizden bak kaldı kişi sakin. Bir takım kaldı.
Siz burada mısınız?
Ne oldu?
Nerede?
Şunun arkasında.
Ne oldu lan?
Öldü. Daha ne oldu?
Tamam.
Beyler alana bakın, alana alana.
Bir daha gitti.
Ay.
UAV
Alan alan.
Evet.
açacağım. UAV açacağım.
Beyler alan alan.
Aç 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 aç.
UAV var.
4 kişi kaldı. Aç aç şu evi. Gözükmüyor. Karşı eve mi geçiyoruz lan?
Nasıl oynayacağız? Haber edin abi.
Karşı eve geçelim.
Bilmiyorum, karşıya oynayalım karşıya. Adam vardır orada mı?
Şuraya mı?
Evet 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 evet.
Geç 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 geç.
Atla atla atla.
Tamam, yerimiz güzel abi. İşaretleri çektim ben.
Herkes bir yere pussun abi.
Tut abi bir yeri.
Herkes bir yere pussun.
Bir yeri.
Köşeye geçsin herkes. Gözükmüyorlar zaten. Hiç bakmaya çalışmıyor.
Aynen.
Bu ay
Benim yanımda. Down biri beyler, burada burada da beyler.
Geliyorum.
Down diyorum abi.
Bak karşıda biri gördüm. Fatih orada. Aynen orada. Aynen.
Bu şey atmış.
Orada Kürşo Kürşo.
Trofi atmış.
Kanka ben Fatih'in yanındayım.
Biri burada.
Bak geliyor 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 geliyor.
Amına sikeyim. Oğlum bu ne yapıyor ya?
Beyler burada burada beyler, yalvarıyorum burada bak.
Geldim geldim.
Oğlum.
Ay ana. Oğlum bunu.
Oraya girme. Oraya. Aynen.
Beyler burada dedim abi, geliyor diyorum.
Gel geri, gel geri. Alan bizde, gel geri. Gel geri, çekil geri.
İki kişi kaldılar, iki kişi kaldılar zaten.
Bir tık geri çekil abi. Bir tık geri çekil. Sakin. Aldı
Öldü, bitti olay hadi.
Evet. Üf.
Mis gibi.